Herkese merhaba, Archicad Teknik ekibinden Burak ben. Sizlere bugün ArchiCAD'de kat planlarınızı sunuma yönelik nasıl hazırlayabileceğinizi göstereceğim. Farklı görünümler oluşturmak, projenizin farklı yönlerini vurgulamak sunum için önemlidir. Bunu geleneksel yöntemlerle yapmak zaman alıcı ve zor olabilir. Neyse ki Archicad, grafik etkin kılma özelliği sayesinde kural tanımlı filtreler yardımıyla farklı görünümleri hızlı ve kolay bir şekilde oluşturabilirsiniz. Şimdi gelin birlikte yapalım. Çalışmama yeni bir kombinasyon oluşturarak başlıyorum. Kuralları yönet seçeneğiyle tanımlanmış mevcut kuralları görüntüleyebiliriz. Tanımlayacağım kuralları başlık hiyerarşisini dikkate alarak tanımlıyorum. Mahal kategorisi hol şeklinde yeni bir kural tanımlıyorum. Mahal damgaları üzerinde çalışma yapacağım için eleman tipini mahal olarak seçiyorum. Bu sayede mahal aracına özgü alt parametreler tanımlamamıza olanak sağlayacaktır. Mahal kategorisi bölümünden konut hol olarak seçiyorum. Mahal kategorilerinizi nitelikler bölümünden düzenleyebilirsiniz. Stil etkin kıl bölümü yukarıdaki seçtiğimiz elemanların temsilini etkileyecektir. Bunu eleman bazlı düzenlemeler yerine bütüncül bir uygulama gibi düşünebilirsiniz. Sağdaki seçeneklerden kaplama seçeneklerini etkin kıl olarak işaretliyorum. Bu sayede imaj desenleri aktif olacaktır. İmaj desenlerinizi nitelikler bölümünden yönetebilirsiniz. İlk kuralımızı oluşturduk. Benzer mahal kategorileri için kuralımızın bir kopyasını oluşturabiliriz. Mahal özgü gerekli düzenlemeleri yapıyoruz. Oluşturduğumuz kuralları tek bir tıklama ile grup halinde kombinasyonumuza tanımlayabiliriz. Mahal taramalarımız artık döşeme bitimi için tanımladığımız dokularla kaplandı. Kesite giren duvarları siyaha boyamak için bir kural tanımlayalım. Tüm kesit desenleri dolu siyah kuralını seçiyorum. Değişime bir göz atalım. Bitkilerin de yeşile boyanmasını sağlayabiliriz. Gelin birlikte kuralı tanımlayalım. Bunun için oluşturduğumuz kurallardan yardım alıyorum.
Bitkiler kütüphane objesi olduğu için eleman tipi olarak objeyi seçiyorum. Bitkileri yeşile boyamak için katmanı referans alan bir kural tanımlıyorum. Desen tipini dolu olarak seçiyorum. Dilerseniz şeffaflığını değiştirebilirsiniz. Desen tipini ve kalemlerini düzenliyorum. Yeni kuralımız grup başlığının altında yer alacaktır. Tefrişlerimizin kalemini bir ton açabiliriz. Kesit çizgileriyle yarışır vaziyette duruyor. Bunun için de kural tanımlayalım. Kuralları yönet seçeneğine tıklamadan buradan da kural oluşturabiliyoruz. Kütüphane objelerini kapsayacağı için obje eleman tipini seçiyorum. Standartta objeler geri plan taraması ve on dokuz numaralı geri plan kalemi ile geliyor. Bunu değiştirmeden sadece kalemin rengine müdahale ediyorum. Uygulanacak kurallar hiyerarşik olarak çalışmaktadır. Birbirini etkileyen komutlar için en üstteki kural görünüme etki edecektir. Tefriş elemanları için oluşturduğumuz kuralları yukarıya taşıyorum. Ayrıca peyzaj bitkisi de obje temelli olduğu için onun mobilya tefrişi kuralından üstte olmasına dikkat ediyorum. Ayrıca oluşturmuş olduğunuz kombinasyonları dilerseniz dışarıya aktarabilir veya içeriye alabilirsiniz. ArchiCAD'de grafik etkin kılma kombinasyonları çalışmalarınızı sunarken farklı görünümler oluşturmak için kullanabileceğiniz güçlü bir araçtır. Bu özelliği kullanarak zamandan tasarruf edebilir, daha kolay sunumlar oluşturabilirsiniz. Bu özelliği kullanarak zamandan tasarruf edebilir, daha kolay sunumlar oluşturabilir ve projenizin farklı yönlerini daha etkili bir şekilde vurgulayabilirsiniz.